Arkadaşlar, tamam hoş geldin.
Bariki Kongo, bariki nchi yangu, bariki wazazi na ndugu zangu. Napenda Kongo kama navyojipenda, yani naipenda zaidi zaidi yanayempenda baba, mama, wote Kongo. Ninja man, a boy from Congo.
Evet arkadaşlar, Instagram'da konuştuğumuz gibi bugün Nazlı'yla soru cevap yapacağız. Tamamen doğal bir içerik olacak. Bakalım Nazlı sorularımıza nasıl cevap verecek? Hazır mısın?
Salam.
Evet, başlıyorum o zaman. Nazlıcığım, bir hayvan olsaydın hangi hayvan olmak isterdin?
Hmm. Köpek olmak isterdim.
Peki neden?
Çünkü seviyorum.
Mantıklı. Evet Nazlıcığım.
Efendim.
Peki deveye hendek atlatmak ne demektir?
Hmm. Hmm.
Deveye hendek atlatmak.
Hmm. Gider.
Efendim?
Gider.
Gider.
Hı hı.
Hacı yatmaz ne demek?
Hmm, uyar.
Efendim?
Uyar.
Ne uyar?
Baba yapmak istiyorsun.
Baba yatmaz mı diyorum?
Hı hı.
Hacı yatmaz. Evet. Doğru. Evet Nazlı.
Hı
Kardeşin olsun ister misin? Peki kız mı, erkek mi?
Hmm, erkek.
Peki adının ne olmasını istersin?
Hmm, bilmiyorum ki.
Düşün bakalım, belki aklına bir isim gelir.
Hmm, a, Sevay.
Efendim?
Sevay.
Sevay.
<laughs>
Erkek dedin ama.
O, tamam o zaman. Hmm. Hmm. Aa, aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Hmm, adı. Hmm, hmm, bir Kedi olsun.
Peki Nazlı, pamuk şeker pamuktan mı yapılır?
Pamuk şekeri severim. Onu yiyordum. Pat.
Peki pamuktan mı yapılır? Öyle mi? Ne renk pamuk kullanılır?
Evet. Beyaz ve pembe.
Hmm.
Hmm, hmm,
Nazlı, göz boyamak nedir?
hmm. Makyaj yapmak. Senin de bir ayna.
Öyle mi? Peki, bir abla sormuş. Bu kadar tatlı olmak zor mu? Ne gibi zorlukları var?
Bilmiyorum.
Nazlı, ayağım karıncalandı ne demek?
Hmm, açar.
Nasıl yani?
Ben onu öğretmeninden bildim.
Öyle mi? Ne demektir yani? Nasıl olur?
Giderler ve yemek yerler. Se- Senin ayağında yemek indirirler ve nokta nokta yaparlar.
Hmm.
Acıtırlar.
Ayak karıncalanması, ayak uyuşması gibi bir şey değil mi? Doğru. Nazlıcığım, hangi takımlısın?
Fenerbahçeli.
Peki Fenerbahçe'nin renklerini biliyor musun?
Evet.
Söyler misin?
Hı. Lacivert, sarı.
En büyük?
Fener.
Şampiyon?
Hmm, bilmiyorum.
Bir hayvanla konuşabilseydin bu hangi hayvan olurdu?
Hmm, köpek olurdu.
Onunla ne konuşurdun?
Ee, hmm, böyle pasta filan lazım.
Efendim?
Pasta filan lazım. Köpek maması filan lazım.
Pasta planlardın, köpek maması planlardın.
Evet.
Peki başka ne konuşabilirdin?
Hmm, başta da lollipop koyabilirdim ben. On...
Hep yemek konuşurdun.
Hı hı.
Hmm. Çatalla çorba içilir mi?
Hayır.
Neden?
Çünkü patates ye onda.
Nazlıcığım, Jale bebek nerede?
Hem odamda kırıldı.
Ona ne oldu?
Boynu kırıldı.
Nasıl oldu?
Alırken Emir'de oldu.
Hmm.
Emir'de oynarken. Ama bilerek oldu.
Bilerek mi yaptın?
Hı hı.
Pişman mısın?
Hı hı.
Bir daha yapacak mısın?
Hayır.
Nazlıcığım, bir meyve olsaydın ne olurdun?
Hmm, armut olurdu. Çünkü Armutu severim. Evet.
Sevgi ne demek?
Halı demek.
Başka?
Tatlı anahtar demek.
Gemiler batınca denizin canı acır mı?
Hmm, evet.
Neden?
Çünkü boğulur. İnsan var orada ve boğulur. Böyle. Suda böyle gider.
Nazlıcığım, en sevdiğin arkadaşın kim?
Hmm, Seval.
Seval.
Bir de Melek.
Melek. Bunlar kimler?
Seval ve Melek dedim ya.
Onlar neredeler?
Um, Turtalar.
Kaç yaşındalar?
Üç buçuk ve bir buçuk.
Nazlıcığım, peki en sevdiğin yemek hangisi?
Hmm, patates.
Başka?
Başta da makarna.
Başka?
Başta yok. Bu gitti. Neyse.
Peki en sevdiğin renk hangisi?
Um, pembe. Bir de siyah.
Başka?
Başta yok.
Nazlı, bana iyi insanların özelliklerini sayar mısın?
Ben hmm, bir, iki, üç, dört, beş.
Peki bu özellikler nelerdir? İyi insan nasıl olur?
Bin, bilmiyorum. Hiç fikrim yok. Çok merak ettim.
Dört tane sihirli çileğin var.
Hı hı.
Bu çilekleri yiyenler uçabilecekler. Bu çilekleri kime verirdin?
Aa,
Dört tane çileğin var.
hı hı. Ben de yedirdim.
Kimlere verirdin? Say bakalım.
Babaya, anneye, bana, de, dedeye, ebeye.
Bir tane kaldı. Ama bitti.
Bak,
Dört tane var.
baktım.
Nazlıcığım, bir markete gittin ve market arabası yok.
Annem.
Alacaklarını nereye koyardın?
Hmm, poşete koyardım. Lollipop su
Babanla nereye gitmekten keyif alıyorsun?
Hmm, ve tartoya.
Orada ne yapıyorsun?
Çizgi emisyon bir de tuvalet taşıyorum.
Mutlu oluyor musun?
Evet. Lollipop anne.
Nazlı, peki annenle nereye gitmekten keyif alıyorsun?
Efendim. Markete sevmek almak çok
Ne yapıyorsun markette?
Markette bir şeyler alıyorum.
Sonra?
Sonra da yoğurt alıyorum. Mercimek alıyorum. Çorba alıyorum. Patates alıyorum. Yoğurt çorbası alıyorum. Aslında o yoğurt çorbasıydı. Onu içmiştim dün.
Canın yoğurt çorbası çekti galiba.
Yok, sonra içerim. Sadece demedim.
Nazlıcığım, yağmur ne demek?
Hmm, şimşek çakmak demek.
Başka?
Başka da hmm, olsun demek.
Başka?
Başka yok.
Nazlıcığım, baba ne demek?
Aa, hacı demek.
Anne ne demek?
Yağmur demek.
Hmm, çocuk ne demek?
Nasıl demek.
Nazlıcığım, çıkarabildiğin en komik ses hangisi?
Hmm, tatsız! Ben, ben çok susadım. Taş üzerine gideceğim. Suyum belki susamayacağım. Onu da alayım da. Bu kadar yeterli bence. Ay, ben suyu için gidiyorum.